Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bir öğrenci kardeşimizin ricası üzerine şöyle bir terlik var. Bu terliğe şöyle bir tesbihmatik denilen basit bir alet var. Normalde şöyle parmağa falan takılıyor. İşte tesbih çekiliyor. Dijital tesbih diye de geçiyor piyasada. Biz bunu adımmatik yapacağız arkadaşlar. Buraya işte tutturacağız bunu bu şekilde. Bir şekilde tutturacağız bunu. Ve adım attıkça adımlarımızı sayacak. Bu şekilde. Buna bir buton çıkaracağız. Şöyle switch koyacağız terliğimizin altına. Şöyle bir 3 voltluk pille de iki tane led koyacağım buralarına. Yine ona da ayrı bir switch takacağım arkadaşlar. Yürüdükçe, yani bastıkça led yanacak ve işte adım da sayacak. Bu bir öğrenci ödev projesi. Hani geliştirilebilir mi artık düşünülebilir. Işıklı terlikler zaten piyasada var. İnternette de satılıyor. Hani. Ama biz buna bir de adım sayar ekleyeceğiz. Öğrenci kardeşimizin bu proje ödevinden 100 alması için elimizden geleni yapacağız. Hadi başlayalım. Pil yuvamızı da şu şekilde şuraya açalım deliğini. Şimdi yanına bir switch daha açacağız. Bu switch pil sayesinde ledleri yakacak. Diğer switch de adım sayacak arkadaşlar.
Böyle iki tane beyaz ledimiz var, kesik baş. Denemesini yaptık. Uzun bacaklar artı, kısa bacaklar eksi. Mavi kablomuzu artı, beyaz kablomuzu eksi yapacağım arkadaşlar. Bacakları uzatacağız. Arkadaşlar para pil yuvası bu şekilde tutulduğunda şu kısım artı, yani şu kısım artı, şu alttaki kısım eksi olacak. Bizim de mavilerimiz artıydı.
Eksilerimi birleştirdim. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet LED'den gelen eksileri beyazdı. Onları burada birleştirdim. Artıları da burada birleştirdim arkadaşlar. Artı ucuna lehimleyebilirim. Pilimizin eksi ucuna da şöyle beyaz bir kablo lehimleyelim. Pilimizden gelen eksiği de yine diğer ucunu da şöyle anahtara çıktım. Switch'imizde görmüş olduğunuz gibi 3 adet bacak var. Bakalım bu bacaklardan bastığımız zaman geçiren iletken olan hangi bacaklar? Kısa devre moduna aldım ölçü aletini. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şu iki bacak. Şu bir, şu iki. Şu bacak bizim işimize yaramayacak. Evet. Pilimizi takalım. Adım attıkça şöyle 2 adet araba farı gibi önünden aydınlatma çıkacak. Güzel oldu ya. Bakalım. Evet. Şu anahtarı silikonlayacağım en son. Şu tesbih matiğimizin çevirdiğimiz zaman şöyle 2 adet vidası var. Biri burada, biri de şurada. Bunları bir sökelim.
Şu kısım anahtara bastığımızda numaratörü atlatan kısımdı. Yani şu uçlar birbirine kısa devre olduğu zaman numaratör sayıyor. Biz bir bu uçtan bir de diğer uçtan switch'imize iki tane kablo lehimleyip alalım arkadaşlar. Kablomuzun uçlarını çıkardık. Mavi ile beyazı birbirine değdirdiğimizde saymaya başlayacak görmüş olduğunuz gibi. Evet, şuradan da resetleyeceğiz. Şimdi bunu terliğimize uygulayalım. Evet, çalışıyor. Resetleyelim. Şimdi silikonlayıp anahtarları da yerlerine oturtturalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, proje ödevimiz hazır. Bunu bir 14-15 yaşlarında bir öğrenci kardeşimiz geldi dükkanımıza, işte rica etti. Abi kimse yapmıyor, yapar mısın dedi. Tabii kardeşim yaparız dedik. Niye yapmayalım? Hem de yapmışken videoya çekelim, sizlerle paylaşalım istedim. Bir fikir olur, bir proje olur. Adım attıkça sayacımız adımları sayacak ve yine adım attıkça işte terliğin ucundan şöyle bir aydınlatma olacak arkadaşlar. Tabi geliştirilebilir. Kardeşimiz bizden bu şekilde rica etti. Biz de ekstra bir şey yapmadık üzerine. Hani notunu etkiler gibisinden. Şimdi bakalım kaç adım atmışız konuşurken. 22 adım. Evet, tam 22 adım atmışız şu anda. Sıfırlayalım. Sıfırladık. Adım atmaya başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru mu? Evet, doğru. 8 yapalım, daha net gözüksün. Evet.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Videoyu izledikten sonra beğen butonuna basmayı ve bu videoyu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.